Kıbrıs'ta bir caminin girişinde rahmetli Abdullah Ustaosmanoğlu Şefimiz orada Kur'an kursu faaliyetleri için gittiğinde döndüğü zaman onu söyledi. Dedi ki Yavuz Sultan Selim'in caminin girişinde bir sözü var. Cihan padişahı. Ne diyormuş padişah şey, o sözünde? Cihana sultan olmak kuru bir gavga imiş. Bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş. Yani kainatın padişahı olmaz. Kuru bir kavgadan ibaret. Öldü bitti. Bir Allah dostunun hizmetçisi olmak, kalbinin açılması, Allah aşkıyla donanması ve dolayısıyla Allah aşıkı olabilecek böyle bir yol hepsinden evlaymıştır. Onun için kıymetli dostlar, şimdi siz cuma namazını kılmak için geldiniz, Allah'a secde etmek için geldiniz. İyi ki yaptınız, geldiniz. Buradan döndüğünüz zaman işinize döneceksiniz, işinizi göreceksiniz. O da olacak. Ama şunu hiç unutmamak lazım ki ne yaparsak yapalım, hangi işi yaparsak yapalım, bir elimiz bağda, bir elimiz yağda olsa. Ölecek misin kardeşim? Öldüğün zaman olduklarından hiçbirisini götürebilecek misin? Götüremeyeceksin. Gittiğin yerde senden ne isteyecekler? Giydiğin elbisenin kumaş markasını mı isteyecekler? Ayakkabının markasını mı isteyecekler? Bindiğin arabanın markasını mı isteyecekler? Bankadaki hesabında ne kadar vardı onları mı isteyecekler? Konumun neydi bunu mu isteyecekler? Yoksa iman ve salih amel mi isteyecekler? Elbette en önemlisi burasıdır.